Oğlum Ayaz, tedbiri elden bırakma. Niye böyle bir güzellik yapıyor ki? Misafir mi gelecek acaba? Giyinip süslenmiş de. Misafir gelecekse rahatız akşam.
Hayatım, hoş geldin. Girsene içeri.
İp yok. Tepede bir şey yok. Güvenli. Girebilirim.
Ayaz saçmalama, gir içeri. Hayatım, montunu alayım. Geç otur.
Neden yapıyorsun bunu ya? Ben senin çizimlerini yaktım. Bana kızmadın mı?
Yo, çok kızdım. Ama sonra düşündüm. Bence artık aramızdaki bu çocukça oyuna son vermeliyiz. Ben yemekleri getireyim.
Yemeklere ilaç falan mı attı acaba?
Çorba?
Azıcık alayım. Sen içmiyor musun?
Yok. Benim canım istemiyor.
Önce konuşalım.
Konuşalım. Öncelikle çizimlerimi yakman hiç hoş olmadı. Ama seni tanırım. Geri adım atmazsın.
Atmam.
Biliyorum. Lafımı kesmezsen.
Tamam. Buyur.
Öncelikle kalbimi çok kırdın. Ben sana o kadar aşıkken benim üzerime iddiaya girmen hiç güzel değildi.
Ben sana gerçekten aşığım.
O zaman çorbanı iç.
Bu çorbada neden bu kadar ısrarcısın?
Korkma, zehir falan koymadım.
İnandım sana. İçiyorum.
Dur! İçme.
Kıyamadın bana değil mi?
Hayır. Dışarıdan geldin, ellerin çok kirli, gittik ha.
Peki. Bu ne ya?
Hayatım, çok affedersin ya, ben o tuzağı unutmuşum.
Olabilir. İnsanlık hali. Aa! Bu senin çeyizinden çıkmadı mı?
Ayaz sakın. Sakın! Sakın!
Hay Allah ya. Kırıldı. Takım bozuldu değil mi? Japon yapıştırıcısıyla yapıştırırsın artık. Sen benim ödülümü kırdın ya, ondan biliyorum. Japonlar on numara.
Canı sağ olsun. E madem takım bozuldu.
Bravo. Çok güzel hareketti.
Aa, nereye konuşuyorduk?
Çok sevdiğin o kırmızı elbisen var ya, onun yanına.
Yalnız hayatım, ben o kırmızı elbiseyi emniyete aldım. Ama sen en sevdiğin takımını unutmuşsun.
Kırmızı elbise yok. Planlamış her şeyi. Tuzağa düşürmüş.
Ah hayatım, ben bunu yazlık yapalım diyorum. Sen ne diyorsun? Ha bu arada kırmızı elbiseyi buldun mu?
O elbiseye dokunursan bu dostunu bir daha canlı göremezsin.
Pompon Bey.
Bu oyuncağı unut artık.
O oyuncak değil, tamam mı Pompon Bey o? Ver onu bana. Ya ver! Bırak!
Ya Öykü ya, bunlar benim numaralarım. Yemezler bunları. Bak rol çalıyorsun. Öykü. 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 Öykü iyi misin? Öykü. Telefonum nerede? Öykü.
Gel buraya!
Bana bak, ver o sopayı.
Görürsün gününü, öldüreceğim seni. Gel buraya!
Deli.
Öldüreceğim seni. Duydun mu? Bitireceğim seni, bitireceğim.
Ne yapıyorsun be deli?
Pompon Bey'e bunu yapmayacaktın Ayaz.
Kapı, kapı, kapı.
Kim o?
Ben bakarım. Dedenle babaannem.
Yalan söyleme bana! Yalan söylüyorsun!
Ah! Sana yalan borcum var benim.
Yapmadığın şey mi?
İnanmıyorsan git bak.
İnanmıyorum.
Öykü! İçeride olduğunu biliyorum. Sesiniz geliyor.
Çabuk etrafı toplamamız lazım. Nasıl açıklayacağız dağınıklığı? Çabuk!
Dağıtırken bana mı sordun?
Tek başıma dağıttım.
Ah!
Topla!
Öykü! Aç kapıyı!
Geliyoruz babaanne. Topla sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.